Erkeğiniz eve geldiği zaman gaz çıkartıyor mu? Cevap evetse bu harika bir şey. Çünkü evine bağlı olduğunu ve sizi çok sevdiğini, bölgesini de tanıdığını, işaretlediğini, koruduğunu gösteren bir hareket. Nasıl? Dışarıdayken erkek, çalışırken yani resmen bir savaş halindedir. Savaş halinde olduğunda sempatik sinirler etkilidir. Sempatik sinirler yani adrenalin etkilidir. Adrenalin sindirimi yavaşlatır. Diğer birçok şeyi hızlandıran bir hormondur. Yani tehlike ve korku halindeymiş gibi, bir savaştaymış gibi davranır. Sindirimi yavaşlatır ki diğer bütün enerjisini özellikle düşünmeye, kaslara verebilsin. Eve geldiğinde ise bir rahatlama olur. Sempatiklerden parasempatiklere geçiş olur. Sanki dışarıda bunu çok bekletmiş, özellikle evde yapayım diye bekletmiş, bekletmiş gibi olur. Oysa ki eve geldiğinde, rahatladığında sempatikten yani o adrenalin yüklü durumdan rahatlamaya parasempatik sinirlere geçer. Parasempatik sinirlerse sindirimi hızlandırır. Yani bu sizi erkeğinizin evini sevdiğini, sahiplendiğini, sizi çok sevdiğini gösterir. Aynı zamanda çıkan gazın kokusu da, biliyorsunuz bazıları bunu koklamayı da sever. Bu kokuda birçok şeye yararı vardır. En büyük yararlarından biri içinde nitrik oksit olmasıdır. Bu nitrik oksit de damarlarımızı genişleten bir gazdır. Biliyorsunuz 40 yaşından sonra salgılanması da çok çok azalıyor. 20'lerde azalmaya başlıyor. Erkek evde bunu yapıyorsa bu size ve ailesine bağlı olduğunu, sizi çok sevdiğini gösterir.